Evet.
Bobinin takılışı, milin şekilde göründüğü gibi çentikli kısım, vidaların olduğu yer çentikli kısma gelecek. Filmin yapışkanlı kısmı iç kısım bu şekilde takıldıktan sonra bu kısımdan makinenin sağ tarafından yaylıdır. Bu şekilde basitçe yerine oturuyor. Yerine oturduktan sonra küçük vida şuraya takılıyor. Bunu takmamızın sebebi bu taraf yaylı olduğu için milin oynamaması. Ayarını yaparken de burayı şuradaki çentikli kısma getiririz. Getirdikten sonra vidaları sıkarız. Bu kapağı alıyoruz. Basit bir şekilde şuraya. Miller var. Bobini takarken elimizle çevirerekten buraya kadar getiriyoruz. Bu sırada makineyi açalım. İki türlü takabiliriz. Makine soğukken iyice açarak filmi bu şekilde iterekten film dışarı çıkacak şekilde arka taraftan üst filmi takarız. Ama ben sıcak asıl takılacağı şekilde göstereceğim. Şu an makinemiz biraz sıcak. Makineyi açıyorum.
Bu sırada film takılırken yan taraftaki poza en bol haline getirilir. Bu şekilde hareket ettiriyoruz. Kağıt kalınlığına göre istenilen konum seçiliyor. Ona göre makine çalıştırılıyor. Alt bobin aynı şekilde üstteki gibi takılıyor. Buradaki vida alınıyor. Sağ tarafa doğru kastırılıp biten bobin alınıyor. Yenisi takılaraktan işlem bitiyor. Bu alttaki bobin ise bu şekilde oynayaraktan buradaki milin altından geçecek şekilde alıyoruz. Geçen yerler buradaki iki çenteye giriyor. Şu şekilde. Bu şekilde kapatıldıktan sonra <clears throat> burada bir demir çubuk sağ tarafa doğru itilerekten makine çalışır duruma geliyor. Eğer bu unutulursa E2 hata kodu verir. Buradaki az önce çıkarttığımız kapakta açık olduğu zaman da şu an gösterilen E1 hata kodunu verir. Bunu takmadan önce buradan <clears throat> film çıkartılır. Bu şekilde geçtikten sonra buradaki sensör, kağıdı tanıyan sensörün kablosu takılır ve kapatılır. Film işini sonlandırmak için daha sonra bu kapağı takacağız.
Bir kağıdımızı iki merdanenin arasını açıyoruz. En sona getirerekten bu kolu iki merdanenin arasını açıyoruz. Önce buradan bir tane kağıt gönderiyoruz. İlk önce üstteki filmi ısınan bu tabakaya yapıştırıyoruz. Daha sonra kağıdı bunun üstüne yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra kolu kağıt iki merdane arasını kapataraktan kağıdın ileri doğru yürümesini sağlıyoruz. Start tuşuna basıyoruz. Bir miktar ileri aldıktan sonra alttaki filmi de üstteki filmin üstüne yapıştırıyoruz. Ve tekrar start'a basaraktan iki filmi yapıştırdığımız nokta dışarı çıkıncaya kadar çekiyoruz. Çektim. Selefon düzgün çıkana kadar kağıdın çıkmasına izin verilir. Daha sonra bıçakla kesilerekten işlem bitirilir. Bu kadar. Denemeyi sonra yapalım. Cihazın kontrol paneli. Üstündeki tuşların kullanımı anlatacağım şimdi. Yanan ışıklar makinenin hangi modda çalıştığını şu an gösteriyor. Kontur iş yapıldıkça kontur artar. Yaptığınız işi oradan görebilirsiniz. İşin sayısını. Şu an yanan ışık double ve manuel. Makine çift taraflı ve manuel çalışmaya şu an programlanmış durumda. Bunları değiştirirken artı tuşuna basaraktan bu şekilde istediğimiz konuma gelip istediğimiz hızda, istediğimiz sıcaklıkta makineyi tek mi çift mi istediğimiz şekilde nasıl çalıştıracağımızı buradan ayarlayabiliyoruz. Şu an mesela hızını arttıracağımız zaman speed'in üstüne geldiği anda enter tuşuna basıyoruz. Ve artı eksi ile makinenin hızını belirliyoruz. Belirledikten sonra tekrar enter'a basıyoruz ve bir süre bekliyoruz. Bu konuma geldiğinde onu hafızasına kaydetmiş oluyor.
Bizim şu an deneyeceğimiz iş 170 gram kuşedir. Offset basım. Bu 80 derecede. Temperature set çalışacağınız ısıyı ayarlamak için kullandığınız moddur. Enter'a basaraktan kullandığınız işe göre sıcaklığını yükselterek ve alçaltarak ayarlama yapabilirsiniz. Ben şu an 80 ayarlıyorum. İstediğiniz konuma getirdikten sonra tekrar Enter tuşuna basıyorsunuz. Bir süre bekliyorsunuz. O sıcaklığı hafızasına kaydediyor ve çalışma moduna kendiliğinden geçiyor. Tekrardan artı tuşuna basaraktan double'a geliyoruz. Buna bastığımız anda, enterladığımız anda çift taraflı selefon yapıyorsunuz. Tek taraflı selefon yapacağınız zaman ise artı tuşuna basarak da single'a gelip enter dediğiniz anda makinenin tek taraflı selefon yapacaktır. Tek taraflı selefon yapar iken alttaki merdane ısınmaz, sadece üstteki merdane ısınır. Tek taraflı selefonu iki çeşit yapabilirsiniz. Makineyi double alaraktan iki kağıdı öpüştürerekten bu şekilde modu da double alaraktan gönderebilirsiniz. Çıkan işi ayırdığınız zaman tek taraflı iki işi bir anda yapmış olursunuz. O şekilde istemez iseniz single konumuna getirip bu şekilde tek işle makineyi çalıştırabilirsiniz. Makine iki türlü çalışır. Bir manuel konumda çalışır, bir otomatik konumda çalışır. Şu an manuel konumdadır. Manuel konumda çalışırken işi yerleştirirsiniz. Bu da pozamızdır. İşinize göre pozayı ayarlarsınız. Yerleştirdikten sonra start tuşuna basarsınız. İlk bastığınız anda arkadaki filmi biraz tutup çekmeniz gerekir, İçine sarmaması için. Bir süre sonra kendi yolunu aldıktan sonra selefon yapmaya makine devam edecektir. İşin bıçaktan çıktığını gördüğünüz anda tekrar start'a basacaksınız ve işi durduracaksınız. Buradaki bıçağıyla da işinizi alacaksınız. Evet. Çıkan iş.